Beyazlarla kazandıran beş satranç açılışı çok beğenilmişti. Bu seriyi siyahlarla da talep edenler oldu. Bugün beş açılış göstermeyeceğim ama siyahlarla Sicilya savunmasında işinize yarayacak bir açılışa değineceğim. E dört, C beş, at F üç sonrasında E altı hamlesi seçeneklerden birisi. D dört ile açık devam yoluna girince, kapalı devam yollarına şu anda giremiyorum. C D dört, at D dörtten sonra kritik hamlemiz fil C beş. Bunu daha önce videolarımda göstermiştim ama az kişiye ulaştığını gördüm. Ayrıca erken fil C beşli Sicilya savunması diye benim eğitim C D'lerim arasında da yer alıyor. Satranç Okulu marketinde indirme olarak bu eğitim videoları mevcut. Çok geniş bir içerik var. yüz yirmi iki değişik eğitim videosu, satrançta ustalık kursu videoları vesaire ki bunları ben iki bin beş yılından önce daha YouTube yap-, yokken yapmaya başlamıştım. O kaynaklardan da yararlanabilirsiniz. YouTube kuponuyla yüzde on indirimli almak mümkün. Aşağıya linkini ekleyeceğim. Şimdi neyse oyuna dönelim. Fil C beş hamlesi çok bilinmedik bir hamle. Ve belli bir düzeye kadar, yani rakibiniz iki bin yüz iki bin iki yüz, e, seviyesindeyse bile bu hamleyi başarıyla uygulayabilirsiniz, kullanabilirsiniz. Yani benim bu açılışı sürekli oynayan bildiğim uluslararası ustalar bile var. Şimdi nedir fikir? Ya beyazlar sıklıkla at C üç çıkmıyor mu? Otomatik bir şekilde atı geliştiriyor. İşte bu noktada vezir B altı geldiğimizde rakibe çok ciddi sıkıntı yaşatıyoruz. Hele hele rakip tecrübeli değilse, ilk kez karşılaşıyorsa bakın başına neler gelebilir. Şimdi ne yapacak garibim? At iki ile isteniyor. E bakıyor diyor ki ben fili çıkarsam diyor B iki piyonu boşta. E fili çıkamayacağım diyor. Şimdi panik halinde burada. E, ne yapayım diyor. Atı geri çekersem, ki böyle kaybedenler de var. Fil F iki, şah D iki, vezir E üç mat var. Yani atı herhangi bir yere çektiğinde, at B üç çektiğinde de başına gelecek en iyi ihtimalle bir piyon kaybetmek. O zaman diyor ki ben C'deki atı E ikiye çekeyim. E bu şekilde savunayım. Ama burada bir sorun var. Arkada F iki piyonu boşta, E beş sürüyorum. At F beş gidince şah. Zaten bu çok iyi ama dahası var. Bitmedi öyle diyelim. Şimdi G altı sürerek atı kovaladığımda at kaçtığında E üçten de mat var. Atı kaçmayıp alet kaybetmeyi, at kaybetmeyi tercih etmeli ama bu da pek hayırlı olmaz. İşte görüyorsunuz dakika bir, yani üçüncü hamlede, dördüncü hamlede rakibe sorun çıkarttık. Rakibin başı dertte. Şimdi ne yapacak bunu bilmiyorsa işi çok zor. Ama hadi diyelim ki zar zor fil E üç hamlesini buldum. Şimdi bu kuvvetli bir hamle. Yani bunu E, B iki piyonunun boşta olduğunu fark etmeden de yapabilir. Ne yapayım artık B iki piyonunu bırakayım diyebilir. Gerçekten de B iki piyonunu almak iyi değil. Hemen göstereyim. Her şey sebebiyle raz-, rastgele ezbere değil. Vezir alır B ikiye. At D B beş var. Şimdi fili istedi. At C yedi çatıl istedi. Fil alır E üç yapınca sinsi bir hamle devreye giriyor. Aynı zamanda veziri sıkıştırmak istemişti. Bakın yine anlatımlarımı e, bir şekilde bağlantılandırmaya çalışıyorum. Yani rakibin son hamlesine bakma konusu var diye rakibim son hamlesiyle ne istiyor? At C yedi, fil, fil alır C beş istiyor ve kale B bir istiyormuş. Yani rakibin hamlesi tehdit yaratıyor olabilir, çifte tehdit yaratıyor olabilir. Hatta üçlü tehdit yaratı-, yaratıyor olabilir. O yüzden hep vurguluyorum, rakibi iyi anlamak önemli. Sonraki hamlesi ne olacak? Sonuçta B ikiyi almak kötü. Peki ne yapacağız? Hiç canınızı sıkmayın. Buna ben muhteşem üçlü diyorum. At C altı çıkıyoruz. Yani şu taşlar harika baskı yapıyor D dörde. Burada rakibin işi yine zor. Ne yapacak? Yani D dört istekte tek hamlesi burada at A dört oynamak. Yani at alır C altı yaparsa fil alır E üç var. F alır E üç, vezir E üç. Sonra C altıyı alıyorum. Piyon kaybediyor. Yani her hamlede bir sıkıntı beyazlar için. At A dört yapınca şah çekiyorum. Vezir fili istemişti. C üç yapınca fil alır D dört. Fil alır D dört, at D dört, piyonla alamıyor. Vezirle almak zorunda. E beş yapıyorum. Vezir C dört gidince bakın vezir atın savunmasına bağlı D altı yapıyorum. Fil E altı ile veziri kovalamak istiyorum. Ha buradan şah çekerim derse vezir B beş, fil B beşten sonra fil D yedi falan yapmıyorum. Şahımı E yediye gidiyorum. Yani merkezde tutuyorum şahımı çünkü oyun sonu ve bu filin bu piyonla aynı renkte olduğunu gördüğümüzde bu filin de iyi bir fil olmadığını anlıyoruz. Bu avantajlı bir oyun sonu. Başka varyantlar da var ama dediğim gibi bununla ilgili ben iki saatlik eğitim videosu hazırladım. Gidip ona bakabilirsiniz. E, satın alabilirsiniz. Linkini aşağıya yazacağım eğer beğenirseniz bu sistemi. Şimdi efendim başka neler var? Burada diyelim ki beyazlar tehlikeyi fark etti, file üç yaptı. Yani B altının geleceğini gördü diyelim. Ve aslında file üç hamlesi sadece bir gelişim hamlesi değil. Bakın dikkat edin. At alır E altı ve ardından fil alır C beş tehdit ediyor. Rakibim son hamlesini neden yaptı? Sonraki hamlesi ne olacak? Ama bizim hamlemiz belli zaten. Vezir B altı gelmek. Ve B iki piyonunu istedik. Eğer beyaz at C üç oynarsa yine B ikiyi alamıyoruz. At D B beşten dolayı. Ama muhteşem üçlüyü yine oluşturabiliriz. Ve biraz önceki devam yoluna dönüşür. Ama tutun ki Rakip B üç yaptı. Sıklıkla bunu yapıyorlar zaten. O zaman ne oluyor? Yine bizim muhteşem üçlü geliyor. Baskı yapıyor D dörde. üç kuvvetli isteniyor. iki kuvvetli korunuyor. Beyazlar şimdi C üç yaparsa burada at F altı gelişim hamlesi, hamlesiyle bir de E dördü istedik. Ya şu güzelliğe bakın. Açılıştayız. dört aletim gelişti. Beyazların iki aleti gelişmiş durumda. Yani bizim temelde yapmaya çalıştığımız şey aletlerimizi rahat rahat geliştirmek. Siyahlarla bunu yapıyoruz. Eğer beyazlar F üç yaparsa, şimdi dikkat, E üçteki fil havada kaldı. Burada E beş hamlesi var. At C iki dönerse e, alet boşta. At E üç, vezir E üç kazanıyoruz. Evet, burada tek hamle at alır C altı. E, o zaman ben de fil E üç alıyorum ve üstün konuma geçiyorum. Bir süre önce bir yurt dışı e, ziyaretinde, tatilinde bir sokak satranççısı, Balkanlarda galiba, burada e, yoldan geçerken kenarda oynuyorlardı. Şöyle bir bakınca gel gel sen de oyna dediler. Bir euroya oynuyorlar. Tamam dedim. Aynen bu konum oluştu. Bu noktada ben at F altı yapınca rakibim fil D üç oynadı. Aldım bunu burada. C D dört, fil D dört, fil D dört, vezir D dört. İşin ilginci burada sadece piyon kazanmadım. Atı da kazandım. Burada bir şaşırdı hızlı hızlı oynarken. Bir anda kaldı böyle. Ne yapacak? E, atı A üçten çıkarsa vezir B dört ile atı alıyorum. Bunu fark etti. O kadar da acemi değil. At C üç çıkamıyor. At D iki çıkınca da D üç boşta kalıyor. Yani bir anda siyahlarla alet kazanmış oldum. Merak etmeyin, parasını almadım. Ee, ama rakibimin bu durumdan çok hoşlandığını zannetmiyorum. İşte bu etkili bir sistem. Başka bahsedeceğim ne olabilir? Yine kısaca bahsediyorum. Eğitim videosunda bunlar var. Burada fil C beşe bir de at B üç hamlesi var. Madem baskı var, atla fili kovalayayım diye. Bu sefer de fil B altı yapıyoruz. Siyahlar at C üç çıkınca at E yedi, fil D üçe, fil D üçe, rok, rok ve ardından F beş ile yine F hattından baskı kuruyoruz. Siyahlar burada hemen E beş süremez. İlginçtir. Çünkü at C altı var. Ver piyonu diyorum. Vezirle korursa da at G altıdan sonra göstere göstere E beşteki beyazların değerli piyonunu alamıyoruz. Neden? F dört ile koruyamıyor açmazda. Tabii ki çok incelik var ama benim vurgulamak istediğim burada siyahların aletlerinin ne kadar rahat geliştiği ve siz büyük usta düzeyinde satranç oynamadığınız için böyle yan devam yollarında oynayabilirsiniz. Sonuçta burada prensiplere aykırı bir şey yok. Siyahlarla aletlerimi geliştiriyorum. Peki en üst düzeyde ne oluyor?
Beyazlarla oynayan büyük ustalar çok çok dikkatli oynarsa hafif üstünlük elde ediyorlar. O yüzden siz bunu çok kuvvetli ustaların oynadığını görmüyorsunuz. Onlar üst düzeyde oynadıkları için. Ama siz niye oynamayasınız ki? Sıkışık, sıkıcı konumlar yerine aletlerinizi rahat rahat çıkıyorsunuz. Ben oynuyorum. Gayet memnunum kendi düzeyimde. Size de öneririm. Abone olursanız yeni videoların geldiğinde fark edersiniz. İzlediğiniz için teşekkürler. Alt kısımda bu videoyu nasıl satın alabileceğinizi yazacağım.